Bruce Banner'ın ölümü. Uzak gelecekte Bruce Banner çorak ve ıssız bir dünyada dolaşır. Yüz yıla yakın bu kıtayı dolaşmaktadır. Artık kendisi yaşayan son insandır. Kendisi dışında dünyada bulunan canlılar mutasyon geçirip devasa olmuş hamam böcekleridir. Banner Hulk formunda onlara karşı koymaya çalışsa da sayıları milyona varan bu böcekler Hulk'ı canlı halde yemektedir. Fakat Hulk asla ölmemekte ve bu döngü her gün yaşanmaktadır. Bir gün artık bu hayattan sıkılan Bruce kendini mağaraya kilitler ve yıllarca orada uyur. Bir gece göğsünde bir ağrı oluşunca artık vaktinin geldiğini fark eder. Ama yalvarmasına rağmen Hulk ölmesine izin vermez. Çünkü Hulk dünyadaki en güçlü kişi olduğunu kanıtlamak için hala öfkelidir. Sabah olup Banner Hulk'a dönüştüğünde Hulk kişiliği Bruce'un öldüğünü anlar. Eğer form değiştirirse o da ölecektir. O yüzden hep Hulk formunda kalmaya karar verir. Hulk ölü dünyaya doğru oturup düşünür. Aklından geçen cümle ise şöyledir.
Hulk bu dünya üstündeki en güçlü. Hulk bu dünya üstündeki tek. Hulk soğuk.